iki bin on yedi referandum sonuçlarının Samsun açısından değerlendirmesini yaparken iki bin yedideki halk oylamasından başlamak gerekir. iki bin yedideki referandumda Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesi için yapılan anayasa değişikliğine Samsun'un yüzde altmış altı nokta seksen beşi evet, yüzde otuz üç nokta sıfır beşi ise hayır demiştir. O referandumda Türkiye genelinde evet oylarının oranı yüzde altmış sekiz nokta doksan beş, hayır oylarınınki ise yüzde otuz bir nokta sıfır beş olmuştur. iki bin on yılında da anayasada yirmi altı maddelik bir değişiklik içeren paket Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edildikten sonra dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından referanduma sunulmuş, sandıktan yüzde elli yedi nokta seksen sekiz evet, yüzde kırk iki nokta on iki oranında hayır oyu çıkmıştır. Seçimlere katılım oranı iki bin yedide olduğu gibi yine yüzde altmış yedidir. Samsun bu referandumda Türkiye ortalamasının çok çok üzerine çıkarak yüzde altmış yedi nokta otuz yedi oranında evet oyu vermiştir. iki bin on dört yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ise üç aday yarışmış, Samsun oyların yüzde altmış beş nokta seksen sekizini Recep Tayyip Erdoğan'a, yüzde otuz iki nokta seksenini Ekmeleddin İhsanoğlu'na, yüzde bir nokta otuzunu da Selahattin Demirtaş'a vermiştir. Bu seçimde Samsun'da seçimlere katılım oranı yüzde yetmiş altıyı bulmuştur. Türkiye genelinde Recep Tayyip Erdoğan'a yüzde elli bir nokta yetmiş beş oy çıktığını da hatırlamak gerekir. on altı Nisan'a gelecek olursak resmi olmayan sonuçlara göre evet oylarının oranı yüzde altmış üç nokta elli altı, hayır oylarının oranı ise yüzde otuz iki nokta kırk dörttür. Samsun üç referandum ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde AK Parti'ye ve dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmıştır. on altı Nisan sonuçlarını bir başka açıdan değerlendirecek olursak Türkiye'nin yedi bölgesinin en büyük şehirleri arasında Samsun ortaya çıkardığı sonuçla başarı tablosu çizmiştir. Hem de bir kısmı kamuoyuna da yansıyan bir takım iç meselelere rağmen.